Merhaba arkadaşlar, bugün Solo Test nasıl oynanılıyor size onları göstereceğiz.
Ben Burak.
Ben de Beren. Ee, öncelikle Solo Test'in e, şurası, ortası boş bırakılacak şekilde taşlar dizilecektir.
Bye bye. Bye bye.
Ve e, şunu bilelim ki Solo Test'in toplam olarak otuz üç adet taşı vardır. Bunun gibi. E, her taş böyledir.
Ee, şimdi diziyoruz. Hadi.
Dizelim.
Hızlı şekilde.
Hadi be, yere düştü. E, biz dört tane taşı kaybettik.
Maalesef. Onun yerine kağıt koyduk.
Siz de böyle yapabilirsiniz. Çünkü kaybolması çok normal. Zaten bu yüzden otuz üç tane taş var. Bir tanesi de yedek.
Bana kutlu olsun. Bana kutlu olsun.
Bir dakika.
Bana kutlu olsun İpek.
Teşekkür ederim.
Bana kutlu olsun İpek.
Yetmedi.
Yeter yeter.
İpek sen. Bana kutlu olsun İpek.
Bir tane yok. Teşekkür ederim. Koş. Koş.
Hmm, şunu şöyle koyalım. Hı. Oldu. Hı.
Ee, gördüğünüz üzere ortasını boş bıraktık. Solo Test'in tabanında böyle bir kar kağıt var.
İpek.
Şöyle.
Kedimi alsana.
Ee, eğer
Kedimi alsana.
Eğer e,
Efe.
bir piyon bırakı, bırakılırsa e, eğer iki yüz puan olursa bilgin oluyoruz.
Kedimi alsana benim oradan. Kedimi alsana.
Bakın. Şurası tam olarak.
Efe.
Şu.
Efe.
Şura şura.
Kedimi alsana.
Evet. E, iki piyon bırakılırsa zeki oluyoruz. Şura. Üç piyon bırakılırsa da kurnaz oluyoruz. Dört piyon bırakılırsa başarılı. Ve beş piyon bırakılırsa normal. Altı tecrübesiz. Yedi. E, bir dakika bakıyorum, yedi. yedi piyon aptal.
Efe odakla bir getirir misin?
Ve sekiz piyon da beyinsiz olarak gerizekalı, dokuz piyon da beyinsiz olarak adlandırılmış.
Odakla bir getirir.
Bir piyonda iki yüz, iki piyonda yüz yetmiş beş, üç piyonda yüz elli, dört piyonda yüz yirmi beş, beş piyonda yüz, altı piyonda yetmiş beş, yedi piyonda elli, sekiz piyonda yirmi beş ve dokuz piyonda sıfır puan alıyoruz. Bakalım. Şöyle. Evet.
Ve oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Oyunda şöyle gösterelim. İki, bir piyon, bir piyonun arkasında bir piyon varsa ve onu bir piyonun üstünden atlatıyoruz ve
Ve e, üstünden atlattığımız piyonu e, evet atıyoruz.
dışarı atıyoruz. Bunu devam ettiriyoruz. Çok uzun bir süre.
Helikopter yaptım mı? Helikopter.
Ben devam edeyim.
Ve şunu, ve şunu diyeyim. Çapraz atlamak yok. Sadece önündeki ve yanındaki.
Düz piyon. Evet, düz.
Doktor. Doktor.
Bunu bilmeliyiz.
Doktor.
Bunu bilinmezse olmaz. Şimdi e, benim kaç piyon yapacağım meraklanılıyor. <laughs> Meraklandırılıyor. Evet.
Yapma onu. Onu buradan çıkmak için kullanacağım. Hmm.
Hı hı.
Sıkıştı orada.
Evet, sıkıştım. Evet. Şimdi e, şura bir dakika. Bir dakika bırak. Görünmüyor.
Hı.
Şurayı gördüğünüz üzere çapraz. Ben bunu ikisini yapamam. Ama eğer e, şöyle şu ikisi düz. Ben bu ikisini üstünden atlatarak yapabilirim. Bakın. Ve bunu atıyorum. Tekrardan. Evet. Gördüğünüz üzere.
Ve artık
Ve toplam üç, dört, beş piyonumuz kaldı. beş piyon ne oluyor? Bakalım, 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 bakalım. Evet, beş piyon normale giriyormuş.
bak gösterelim size.
Ee, beş piyon şurası oluyor. Bakın.
Para aday.
beş piyon tam olarak şura. Evet.
Da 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 da.
Biz yaptık. Solo testin e, taş koyulan yeri tabanı olmayan yani üst kısmı tam olarak bu şekilde ve ortası söylediğim gibi ilk başta şurası oluyor.
Sinek.
Boş bırakılacak. Eğer onu doldurursanız solo test oynanmaz.
Ve e, oyunumuz bittiğinde de bun, tüm bunu
Düştü.
En alt tabana en alt tabanımızı koyuyoruz Burak'cığım.
koyduk.
Ve üstüne de taşları tekrar koyuyoruz.
Hepsini koyduktan sonra da üstünü kapatıp kutusuna koyuyoruz.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.